Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 30. cüzümüz Kur'an'ın, bu cüzde Kur'an'ın birçok suresi var. Çünkü Kur'an-ı Kerim 114 sureden oluşuyor ve bunun 78 sureden sonra tamamı bu cüzün içerisinde yer alıyor. Nebe suresi Mekke'de nazil olmuş 40 ayet-i kerimedir. Nebe haber demektir. Burada kıyametin haberi anlatılmaktadır. Genel hatlarıyla surede ağırlıklı olarak kıyamet, ölüm sonrası hayat, hesap, ceza ve mükafat konuları ele alınmıştır. Allah-u Teala'nın kudretinden örnekler verilmiş, kıyametin kopacağı ve inançsızların büyük bir azapla karşı karşıya kalacakları anlatılmıştır. Son bölümünde ise müminlerin cennette elde edecekleri nimetlerden bazısı zikredilmiş ve kafirlerin büyük pişmanlık içerisinde olacakları belirtilmiştir. 1 ila 16. ayet-i kerimeler arasında büyük haber olan kıyametin gerçekleşeceğinden ve Allah-u Teala'nın kudretine delalet eden kevni delillerden bahsedilmiş. 17 ila 30. ayet-i kerimeler arasında kıyametin nasıl kopacağından bahsedilmiş ve cehenneme girenlerin karşılaşacağı dehşetli manzaralar anlatılmıştır. 31 ila 40. ayet-i kerimeler arasında cennete girenlerin göreceği nimetlerden, Allah-u Teala'nın huzurunda izin almadan kimsenin konuşamayacağından ve hesap günü geldiğinde kafirlerin toprak olmayı isteyeceklerinden bahsedilmiştir. Yani hayvanlar toprak olunca kafirler de biz de toprak olsaydık da bu işten kurtulsaydık diyecekler. 79. suremiz Naziat suresi Mekke'de nazil olmuştur. 46 ayet-i kerimedir. Naziat zorla çekip çıkaran ruhları, kafirlerin ruhlarını alan melekler onların ruhunu alırken zorla çekiyorlar. Yani onlara eziyet vererek çekiyor. Onun için bu isimle alınmış. Burada ölüm melekleri anlamındadır. Bunlar kafirlerin canlarını zorla çekip çıkaran melekler. Genel hatlarıyla surede meleklerin vazifelerine dikkat çekildikten sonra kıyametin dehşetinden ve Firavun'un helakinden bahsedilmiştir. Allah-u Teala'nın kudretinden örnekler verilmiş, kıyametin kopmasının yakın olduğu hatırlatılmıştır. 1 ila 14. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın verdiği görevleri yerine getiren meleklerin vazifelerinden, kıyametin kopacağından ve Allah-u Teala'nın huzuruna çağrılan inançsızların durumundan bahsedilmiştir. 15 ila 26. ayet-i kerimeler arasında Hz. Musa Aleyhisselam Firavun'la mücadelesinden bahsedilmiş. Firavun kendisini ilah olarak görmüş, Hz. Musa Aleyhisselam öğütlerine karşı gelmiş ve bundan dolayı da ibretlik bir şekilde helak olmuştur. 27 ila 46. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala yüceliğinden, kıyametin kopmasından, kıyametin vakti saatinin Allah'tan başka kimse tarafından bilinmediğinden ve Hazreti Peygamber'in uyarıcı olduğundan bahsedilmiştir.
80. suremiz Abese suresi Mekke'de nazil olmuş 42 ayettir. Abese yüzünü astı anlamına geliyor. Genel hatlarıyla sure Peygamber Efendimizin ama olan İbn Ümmü Mektum'a yüzünü asması nedeniyle nazil olmuştur. Allah-u Teala Peygamberimizi burada uyarmıştır. Ardından Kur'an'ın bir öğüt olduğu belirtilmiş, insanlara verilen nimetlerden bir kısmı hatırlatılmış, kıyametin kopacağı ve ahirette insanın en yakın akrabalarından kaçacağı, zira herkesin o gün kendi derdine düşeceği anlatılmıştır. 1 ila 16. ayet-i kerimeler arasında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarılmış, surenin girişi engellilere gerekli ilgi alakayı göstermenin önemine bir delildir. 17 ila 32. ayet-i kerimeler arasında insanın nankör olduğu anlatılmış, insan yoktan var edilmiş, kendisine türlü nimetler verilmiş ancak bunun karşılığında ise nankörlük etmiştir. 33 ila 42. ayet-i kerimeler arasında kıyametin kopacağından, ahirette aile fertlerinin birbirlerinden kaçacaklarından, zira o gün herkesin kendisini kurtarma telaşı içinde olacağından, o gün bazı yüzlerin bembeyaz, bazı yüzlerin ise kapkara, tozlu ve dumanlı olacağından bahsedilmiştir. 81. suremiz Tekvir suresi Mekke'de nazil olmuş 29 ayettir. Tekvir güneşin dürülmesi, katlanması demektir. Kıyamet sahnelerinden biridir. Genel hatlarıyla sure, kıyametin kopması esnasında meydana gelecek olan gök, yer ve tabiat olaylarından bahsedilmiş, diri diri toprağa gömülen kız çocuklarının hesabını sorulacağı belirtilmiş, cennet ve cehennemden söz edilmiştir. Kur'an Allah'ın kelamı ve bir öğüt kitabı olduğu hatırlatılmıştır. 1 ila 14. ayet-i kerimeler arasında kıyametin nasıl kopacağı anlatılmış, güneşin ışığı alınacak, yıldızlar dökülecek, dağlar yürütülecek, vahşi hayvanlar bir araya gelecek, denizler tutuşturulacak, herkes çiftler halinde olacak. Allah-u Teala diri diri toprağa gömülen kız çocuklarını ahirette hangi suçtan dolayı gömüldüklerini soracak. Allah-u Teala onları vahşice gömenleri muhatap bile almayacaktır. 15 ila 29. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala Kur'an'ın Cebrail aracılığıyla gelen bir kitap olduğunu, şair ve kahin sözü olmadığını ve bütün alemler için öğüt olduğunu belirtmiştir. 82. suremiz İnfitar suresi Mekke'de nazil olmuştur. 19 ayet-i kerimedir. İnfitar yarılmak demektir. Kıyamet sahnelerinden biri olan göğün yarılmasından bahsedildiği için bu adı almıştır. Surede kıyamet koparken evrende meydana gelecek olan bazı dehşet verici olaylardan bahsedilmiş, yeniden diriliş, mahşer, hesap gibi ahiret ahvaline değinilmiş, itaatkarların cennete ve isyankarların cehenneme gideceği belirtilmiştir. 1 ila 19. ayet-i kerimeler arasında Önce kıyametin nasıl kopacağı anlatılmış, insanın nankörlüğünün sebebi sorulmuş, insanların üzerinde muhafaza meleklerinin olduğu, iyilerin cennete gireceği, günahkarlar ise cehenneme atılacağı ve hesap gününde kimsenin kimseye fayda vermeyeceği anlatılmıştır. 83. suremiz Mutaffifin suresi Mekke'de nazil olmuş 36 ayet-i kerimedir. Mutaffifin dolandırıcı ve hilekar demektir. Ve terazide hile yapan anlamında. Genel hatlarıyla sure, mutaffifin ölçü ve tartıda hile yapanlar demektir. İnsanların mallarını eksik veren ama kendi haklarını ise tam alan kimselerdir. Allah-u Teala bu şekilde davrananları azarladıktan sonra cennete iyi kimselerin, cehenneme ise kötü kimselerin gireceğini belirtmiştir. Son bölümde ise dünyada müminlerle alay eden inkarcıların ahirette karşılaşacakları azaptan dolayı alay edilecek duruma düşecekleri anlatılmıştır. 1 ila 6. ayet-i kerimeleri arasında ölçü ve tartıda hile yapanların Allah-u Teala'nın huzuruna getirilip hesap vereceğinden bahsedilmiş. 7 ila 17. ayet-i kerimeleri arasında facirlerin akıbetinden bahsedilmiş. Günahkarların nedeniyle, günahları nedeniyle kalpleri pas tutmuş kimselerin Allah-u Teala'nın cemalinden mahrum edilecekleri belirtilmiştir. 18 ila 28. ayet-i kerimeleri arasında iyilerin cennette elde edecekleri nimetler anlatılmıştır. 29 ila 36. ayet-i kerimeleri arasında dünyada müminlerle alay edenlerin ahirette görecekleri azaptan bahsedilmiştir. 84. ayetimiz, 84. suremiz İnşikak suresi Mekke'de nazil olmuş 25 ayettir. İnşikak yarılma demektir. Kıyamet sahnelerinde olan göğün yarılması demektir. Genel hatlarıyla sure kıyametin kopması esnasında yer ve gökte meydana gelecek olan olaylardan bahsedilmiş. Kitabı sağ tarafından verilen kimselerin güzel nimetlerle karşı karşıya gelecekleri ve kitabı arkadan verilenlerin ise cehenneme girecekleri anlatılmıştır. 1 ila 5. ayet-i kerimeler arasında kıyametin kopması esnasında vuku bulacak olan olaylardan bahsedilmiş. 6 ila 15. ayet-i kerimeler arasında amel defterleri sağdan verilenlerin kolay bir şekilde hesap vereceklerinden, kitabı soldan verilenlerin ise zor bir hesap vereceğinden ve keşke helak olsaydım diye feryat edeceklerinden bahsedilmiştir. 16 ila 25. ayet-i kerimeler arasında insanın ahiret gününde halden hale gireceğinden, iman etmeyenlerin elem verici bir azap ile yüzleşeceğinden, iman eden ve salih amel işleyenlerin ise tükenmez bir ecir alacaklarından bahsedilmiştir. 85. suremiz Buruç suresi Mekke'de nazil olmuş 22 ayettir. Burç kelimesinin çoğuludur. Gökteki yıldızlar topluluğudur. Genel hatlarıyla sure gökyüzündeki burçlara dikkat çekildikten sonra kafirler tarafından işkenceye maruz bırakılan müminlerin yani Uhdud ashabının durumundan bahsedilmiş.
Rabbim Allah'tır dedikleri için işkenceye maruz bırakılan müminlerin cennet ile müjdelendikleri anlatılmış, müminlere işkence edenlerin ise tövbe etmedikleri takdirde büyük bir azap ile karşı karşıya kalacakları belirtilmiştir. 1 ila 8. ayet-i kerimeler arasında içerisinde ateş olan bir çukura atılan müminlerden ve onlara bu azabı reva görenlerden bahsedilmiş. Bu olay Ashab-ı Uhdud olayı olarak bilinmektedir. 9 ila 11. ayet-i kerimeler arasında mümin erkek ve kadınlara işkence edip de tövbe etmeyenlerin şiddetli bir azap ile cezalandırılacaklarından ve müminlerin ise cennete gireceklerinden bahsedilmiştir. 12 ila 22. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın azabının çetin olduğundan bahsedilmiş, Allah-u Teala'nın isimlerinden bazıları zikredilmiş ve Kur'an'ın şeref dolu bir kitap olduğu belirtilmiştir. Tarık suresi Mekke'de nazil olmuştur. 17 ayet-i kerimedir. Tarık bir yıldız ismidir. Genel hatlarıyla Tarık yıldızına dikkat çekildikten sonra her insan üzerinde koruyucu meleklerden söz edilmiş, insanın yaratılışına dikkat çekilmiş ve Allah-u Teala'nın insanı öldükten sonra yeniden diriltmeye kadir olduğu belirtilmiştir. 1 ila 17. ayet-i kerimeler arasında Tarık yıldızına dikkat çekilmiş, insanın kendi yaratılışına bakması istenmiş ve insanı yoktan var eden Allah-u Teala onu yeniden yaratmaya kadir olduğu vurgulanmış, Kur'an'ın hakem olduğu, boş sözler olmadığı ve insanların tuzaklarına karşılık Allah-u Teala'nın da planlar kurduğu anlatılmıştır. 87. sure A'la suresi Mekke'de nazil olmuş 19 ayet-i kerimedir. A'la en yücedir. Allah Celle Celaluhu sıfatını anlattığından dolayı bu sureye isim olmuştur. Surede en yüce olan Allah-u Teala'nın vermiş olduğu nimetlerden söz edilmiş, öğüt vermenin öneminden bahsedilmiş, öğüt almaktan kaçınanların bedbaht kimseler oldukları belirtilmiş ve bu surede geçen öğütlerin Hz. İbrahim ve Musa Aleyhisselam'a verilen sayfelerde de geçtiği anlatılmıştır. 1 ila 19. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın yüceliğine dair örnekler verilmiş, Kur'an'ın Allah tarafından korunduğundan, öğüt ve nasihatlerin kimlere fayda vereceğinden ve kimlere fayda vermeyeceğinden, ahiretin dünya hayatından daha hayırlı olduğundan ve tüm bu öğretilerin Hz. İbrahim Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam ve diğer peygamberlere verilen suhuflarda da yer aldığından bahsedilmiştir. 88. suremiz Gâşiye suresi Mekke'de nazil olmuştur, 26 ayettir. Gâşiye kaplayan demektir. Burada kıyamet öncesi her tarafı kaplayacak olan azap manasındadır. Genel hatlarıyla sure Kıyamet esnasında her tarafı kaplayacak olan azaptan bahsedilmiş ve insanların o gün yaşayacağı ruh halleri tasvir edilmiştir. Müminlerin elde edecekleri nimetlerden, kafirlere verilecek azaptan söz edilmiş ve Allah-u Teala'nın varlığına ve birliğine delalet eden bazı deliller zikredilmiştir. 1 ila 16. ayet-i kerimeler arasında kıyamet günü geldiğinde bazı yüzlerin korkudan donup kalacağından, dünya hayatını boş şeyler ile dolduran kimsenin cehenneme atılacağından, bazı yüzlerin sevinçli olacağından ve
بني الإسلام على خمس.
cennette müminlere verilecek olan nimetlerden bahsedilmiş. 17 ila 20. ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın varlığın delillerinden olan devenin, göklerin ve yerin, dağların yaratılışına dikkat çekilmiştir. 21 ila 26. ayet-i kerimeler arasında Peygamber Efendimizin tebliğ yaparken kimseye zorlama yapmaması gerektiğinden ve kafirlerin azabının çetin olacağından bahsedilmiştir. 89. suremiz Fecr suresi Mekke'de nazil olmuş 30 ayet-i kerimedir. Fecr, tan yeri, tan vakti demektir. Genel hatlarıyla sure Allahu Teala'nın kendilerine uyarıcı gelen ama bu uyarıları dikkate almayan kavimlerin helak edilmelerinden bahsedilmiş, insanın nimetler ve imtihan karşısında tutumu karşılaştırılmıştır. İnsanın mala ve servete olan düşkünlüğünün yanı sıra cimriliğine de dikkat çekilmiş ve nefs-i mutmainnenin huzura ermiş nefsin tok nefsin cennete gireceği belirtilmiştir. 1 ila 14. ayet-i kerimeler arasında fecir vaktine, 10 geceye, teke ve çifte ve geceye yemin edilmiş, ardından helak edilen Ad, İrem, Semud ve Firavun'dan bahsedilmiş, bu kavimlerin yeryüzünde birçok fesatlık yaptıklarından dolayı helak edildikleri belirtilmiş ve Allah-u Teala'nın daima gözetlediğinden bahsedilmiştir. 15 ila 20. ayet-i kerimeler arasında insanın bollukla ve darlıkla imtihanı karşılaştırılmış ve insanın nankörlüğe iten sebepler zikredilmiştir. 21 ila 26. ayet-i kerimeler arasında kıyamet koptuktan sonra insanın aklını başına alacağından, yaptıklarından dolayı pişmanlık duyacağından ancak bunun da fayda vermeyeceğinden bahsedilmiştir. 27 ila 30. ayet-i kerimeler arasında huzura ermiş olan nefsin cennete gireceğinden bahsedilmiştir. 90. suremiz Beled suresi Mekke'de nazil olmuş 20 ayet-i kerimedir. Beled şehir demektir. Burada Mekke şehri kastedilmiştir. Peygamber Efendimizin doğduğu şehir olan Mekke'ye dikkat çekilmiş. Ardından insanın Allah'a meydan okumasının ve kendisini yenilmez görmesinden anlaşmazlığa, anlamsızlığına değinilmiş. İnsana idrak edilmesi için nimetlerin verildiği hatırlatılmış ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmenin önemine dikkat çekilmiştir. 1 ila 10. ayet-i kerimeler arasında Mekke'ye yemin edilmiş, kendisine karşı, kendisini karşı konulamaz derecede güçlü olduğunu sananların durumlarından bahsedilmiş ve Allah-u Teala'nın insana verdiği nimetlerden olan göze, dile ve dudaklara dikkat çekilmiştir. 11 ila 16. ayet-i kerimeler arasında zorlu yokuşun köle azat etmek ve kıtlık gününde üstü başı toz toprak içerisinde olan kimselere yemek yedirmek olduğu belirtilmiş. 17 ve 17 ila 20. ayet-i kerimeler arasında iman edenlerin ve iman etmeyenlerin ahiretteki durumları karşılaştırılmıştır. 91. suremiz Şems suresi Mekke'de nazil olmuş 15 ayettir. Şems güneş demektir. Genel hatlarıyla sure başta güneş olmak üzere bazı tabiat olaylarına dikkat çekilmiş, insana iyilik ve kötülük yapabilme kabiliyetinin yaratılış itibariyle verildiğinden ve Semud kavminin helak edilmesinden bahsedilmiştir. 1 ila 10. ayet-i kerimeleri arasında insana iyiliğin de kötülüğün de ilham edildiği, iyilik yapanların kurtulacakları, kötülük yapanların ise hüsrana uğrayacakları belirtilmiştir. 11 ila 15. ayet-i kerimeleri arasında Hz. Salih Aleyhisselam mucizesi olan deveyi kesen Semud halkının helak edilmesinden bahsedilmiştir. 92. suremiz Leyl suresi Mekke'de nazil olmuş 21 ayet-i kerimedir. Leyl gece demektir. Genel hatlarıyla sure iyilik yapan ve kötülük yapan insanların durumları karşılaştırılmış ve Allah-u Teala'nın rızasına uygun işler yapmanın önemine dikkat çekilmiştir. 1 ila 11. ayet-i kerimeler arasında insanın farklı tabiatlar üzerinde olduğundan bahsedilmiş, bazılarının cömert olduğu, günahlardan sakındığı ve Allah'ın sözünü tasdik ettiği belirtilmiş, bazılarının ise cimri olduğu, kendisini müstahni yeterli gördüğü ve Allah'ın sözünü yalanladığı anlatılmıştır. 12 ila 26. ayet-i kerimeler arasında hidayetin Allah'ın elinde olduğundan, cehenneme sadece şakilerin, inkarcıların ve haktan kaçanların gireceğinden ve müminlerin cehennemden uzak tutulacağından bahsedilmiş. Sadece Allah-u Teala rızasına nail olmak için infak etmenin önemine dikkat çekilmiştir. Rabbim okuduğumuz ayetleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.